Aslında konuşalım ama Ayasofya demişken şunu da hemen iliştireyim mi Sayın Genel Başkan soruma? Hep böyle bir muhalefet Ayasofya'nın cami olarak açılmasının karşısında duruyor gibi bir tavır var Cumhur İttifakı'nda.
<laughs> Onların temennisi o.
Yani bunu bazen biraz daha açık olarak böyle mi gerçekten? Yani Millet İttifakı açısından sorayım.
Hayır. Hayır.
Sayın Kılıçdaroğlu'yla da işte o görüşüyorsunuz sonuçta.
Hayır. Şimdi bakın öyle ilginç ki biz işte Ayasofya'nın Danıştay'a gittiği, yani zaten iki bin dörtten beri süren bir dava bu.
Evet.
Birden zaman zaman açalım mı, açmayalım mı, ne yapalım, ne yapmayalım şeklinde bir e, gündem değiştirmenin bir şeyiydi, kozuydu.
Hı hı.
Sonuç olarak anlaşıldı ki e, Danıştay'daki mevzu birden gündeme getirilince böyle bir adım atılabilir. Biz e, bir araştırma önergesi verdik. Yani bu konuda e, açılması gerektiğini yanında durduğumuzu ama yolunu, yöntemini tespit etmemiz gerektiğini.
Hı hı.
Çok ilginçtir. E, Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti milletvekilleri evet oy verdi. E, AK Parti reddetti. M H P zannediyorum çekimser kaldı.
Çekimser.
H D P çekimser kaldı. Meclisin durumunu söylüyorum. Şimdi bireysel olarak birileri, birkaç kişi çıkış yapmış olabilir. Yani benim takip ettiğim kadarıyla, ama kurumsal olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nden zaten biz, ben yıllardır bir şey söylerim. Ayasofya bugün iş başında bulunan arkadaşların bravo dediği bir konu değil. seksen öncesinin talebesiyim ben.
Hı hı.
Ee, Akıncı Gençlik isterdi, yani Milli Selamet Partisi'nin. Adalet Partisi gençliği isterdi. Ee, Ülkücü gençler de isterdi. Çoğumuzun e, Ayasofya açılsın diye yani defalarca ortak yapılmış ya da bir şey ayrı gruplar halinde yapılmış eylemlere katılmışlığımız vardır. Bizim yaş grubumuz.
Hı hı.
Ama Sayın Erdoğan seksen öncesinin talebesi olmadığı için, e, yani o işlerin içinde bulunmadığı için e, bilmediği bir şey var. Sol da karşı çıkmazdı. Sol emperyalizm üzerinden tanımlardı.
Hı hı.
Açılsın açılmasın diye bir derdi yoktu. Açılsın, açılsın, ibadete açılsın derdi bizlerindi. Ama buna, yani sağın her renginden bahsediyorum, bizlerindi. Ama solun da vay efendim siz bunu açamazsınız gibi bir sözünü hatırlamıyorum ben. O neslin, o neslin genç. Ama bir şey oldu. Şimdi Millet İttifakı'nın yirmi dört Haziran bileşenlerine bakarsak biz İyi Parti, C H P, Saadet Partisi, Demokrat Parti.
Demokrat Parti.
otuz bir Mart'a bakarsak İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi. Bu partilerin kurumsalından bir Allah'ın kulu, kurumsal sistemi temsil eden bir kişi yapmayın şunu demedi. Ama Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinden olan Sayın Doğu Perinçek yapmayın kardeşim yanlış dedi. İtiraz oradan geliyor.
Rusya'nın özellikle tepkisini çeker diye.
Tabii tabii oradan geliyor. Yani Cumhur İttifakı'nın içinde var hayır diye. Bizde yok.
Ya
Siz e, açamaz diye çok net bir ifadeniz vardı ama.
ben şöyle e, bu kozu bırakmaz olarak görmüştüm. Asla bu kozu bırakmaz.
Peki, peki, peki açan e, Sayın Cumhurbaşkanı mı?
Tebrik ettim. Hayır, şimdi bakın direkt şimdi Yargıtay'da bir dernek veriyor iki bin dörtte.
Evet, Danıştay.
Onu ben grup konuşmamda da anlattım uzun uzun. Hani zaman almamak için söylüyorum.
Evet, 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 evet biliyorum.
Ama çok ilginç olan şey şu. Şimdi bir dernek veriyor o mahkemeye iki bin dörtte.
Evet.
Ondan sonra Başbakanlık e, bürokrasisi içinde Sayın Erdoğan talimatıyla, yani Başbakanın talimatıyla avukatlar gönderiliyor. Bu iş olmaz deniliyor.
Evet.
Ondan sonra dava uzuyor uzuyor. Nihayetinde hep bunlara hayır hayır deniliyor iktidar tarafından. Sonra da yargı şeye, Danıştay'a geliyor.
Danıştay.
Danıştay'da e, da aynı şey. Hatta bir hatırladığım kadarıyla iki yıl evvel ya da bir yıl evvel, tam hatırlamıyorum da e, Sayın Erdoğan'a Ayasofya diye alkış tutulduğunda e, geçen bir yıl evvel e, hele Sultanahmet'i doldurun, e, orayı doldurmadınız.
Geçen sene.
E, yani beni ne zannediyorsunuz deyip bir sağlam azarlaması var.
Ben istikametimi o kadar kaybetmedim ifadesi.
Yani işte sağlam bir azarlaması var vatandaşı. Yani kendi seçmenini e, bir mitingde konuştu. Şimdi bunu da buraya koyduk. Dolayısıyla bu kullanışlı e, mekanizmayı, bu kozu katiyen bırakmaz diye düşünmüştüm. Yanılttı beni. Ama e, Danıştay'ın dediği şey şu: İktidar partisinin, yani bu siyasi iktidarın kararıdır ama o kararı e, Cumhurbaşkanlığı makamı vermemiş oldu. Yani partili Cumhurbaşkanı vermedi, Danıştay'a verdirdiler. E, onu hayata geçirdiler. Tebrik ederim. Ona da bir itirazımız yok.
Bir nevi aslında yanlış da değilsiniz. Yani yanılmadınız o noktada.
Ee, tabii tabii ama ama ilginç olan bir şey var. Ben dedim ki Ayasofya'yı açın kardeşim ama ibadete açın ama siyasete kapatın. Onu yapamadılar işte.